Evet arkadaşlar,
Öncelikle hoş geldiniz.
size demiştim ben Max Payne'e başlayacağımızı. Evet, ee, gel, geldik Max Payne'e. Max Payne'e başlayacağız. Eğitim bölümüne başlayalım. Bakalım ne olacak. Yavaş yavaş. Welcome to short tutorial on how to do. Diyor ki selamun aleyküm. Max Payne'i nasıl eğiteceğine dair küçük bir derse hoş geldin. Şimdi, ay, bu ne? Vancouver. Telefon, telefon çalıyor. Telefon nerede? Aha. Ne yapacağım? Vurdum. Hı. Ne? Al, al, al oğlum al. Ne yapacağım söyle. Max will look interesting items. No face man. E. Al. Now that you know that is the man was the one. Kapıdaki vanın yanına git. Heh. Oh yes. Oh yes adamım. Oh yeah. Siktir, alarm çaldı amına koyayım, kaç. Oğlum bu ikinin aynısı lan. Ben iki oynamıştım. Ha, ne oldu? Allahsızlar. Oğlum mu? Şarjör. Siktir. Neyse. Alarm. Sus sus. Susmuyor amına koyayım ya. No shoot to padlock. Ho dostum. No shoot to padlock on the metal door. Shoot the long and press. Maybe. Şimdi evet tamam, telefon abi çalmasın. Max can also get in the bullet time. M B iki şu oluyor değil mi? Ha. Return the normal time time shift again without no. <laughs> Tamam amına koyayım, çok ses var. Remain bullet the time must show max jump space right shift press it. Jumping sideways right cursor rolling dodge. Neyse işte. Hoppala hoppala. Quick save your game F beş. Oyun kaydedildi. Çok iyi ya. Niye kastı peki burada? No get a bullet time and short taking railgun fight. Press enemy dispenser next to the pawn fight. Talk to fight. Telefon mu? Oh yes beyler, aksiyon başlıyor. Atraksiyon başlıyor. Hadi bakalım. Ceylanlar gibi sekiz oldu. Niye buradan geçemiyorum? Ben bir sus amına koyayım ya. Öbür telefon nerede? Telefon.
Hmm. Lan yarram nereden gideceğiz? Öbür telefon. Siktir, ne oluyor lan? Sikerim dünyanı. Amına korum ya. Rahat durun, akıllı durun. Siktir. Oha dur. Vurma vurma. Ananı sikerim vallahi. Sokarım. Amını sikerler. Oh. Oh yes adamım. Oh yes. Onu haşladım adamım. No search subway entrance. Oğlum ne oluyor ya valla. No search to enter subway. Subway ha. Oh, painkillers. Hiç eskimemiş ya. No try searching the back of the nearby one. Yine mi lan? Oh my god, sniper. altı altı. Evet beyler. Siktir, ne oluyor lan oğlum, dur lan. Ne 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 ha. Ne ananın. Oo. Bak bak beyler bu se. Of be. Yani şimdik şimdi dürüst olun yani nasıldı? Bence mükemmeldi. Yani şu an kendimle gurur duyuyorum yani. Yukarı silahım da oldu artık. Ne oluyor lan? Açın lan kapıyı. Onca yardım. Şimdi eğitimi geçtik herhalde değil mi? Hadi main menüye gidelim bakalım. Oğlum sanki kasıyor lan. Doku kalitesi az yapalım. Parlak az yapalım. Tamam. Yeni oyun diyelim. Kaçak. Evet arkadaşlar, Max Payne'e başlayacağımı söylemiştim. Max Payne oyununa başlıyoruz. bir, iki, üç gideceğiz. Allah izin verirse bakacağız. Hayırlısı artık. Bakalım nasılmış. Kaçak. Neymiş? Neyin nesiymiş? Diyor ki ee, kabul edildi evet. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. New York City e, olay günü bir saat önce. O polisler. O aynasızlar. <clears throat> O helikopter. Bu çok havalı olmalı. Anladınız mı espriyi? Oğlum ne oluyor lan? Officer tehlikede. Herkesin, bütün birimlerin dikkatine. Officer danger, tehlikede. Oo, Max Payne konuştu. Max Payne konuştu. Surata bak ya, sırıtıyor bir de mal gibi. <clears throat> Bulutlu bir günde yine ben arkadaşlarla dolaşırken bir, bir polis arabası gördüm. Saçma. Tamam, bir daha yapmayacağım, bir daha yapmayacağım. Tamam, rahat ol. I was in one atom midtown. Ha. <clears throat> Aa, dedektifmiş. Hmm, see my last smoke is about for baby. Bebekler için. Ha, see you Alex. Still on for poker Thursday night, right? Kumara çağırıyor. Lach tegen candy from bilmem ne. Money, I'm home. Oh tatlı, evimdeyim. Ha siktir, evi yok. The sun went down like the Project Bravo'da. Twilight crawled across the sky. Evet. Sanki dünyam yerle bir olmuştu diyor. Bakalım. Şimdi de üç yıl önce gittik. <clears throat> Ne oldu, sırıtıyordun? What the hell? Ha. Telefon. Telefon nerede? Evimi bilmiyorum. Kendi evimi bilmiyorum. Ulan telefon. Heh. Ne? Abi çok ayıp ya. Şunu yaptığını... Diyor ki bak. Birileri evime girmiş. Lütfen e, dokuz yüz on biri arayın. Bu Payne Residence mi? Yes, someone is broken into my house. Yani birileri evime girmiş. Hala buradalar falan yapıyorlar. O da diyor ki lan what the fuck? Later. Diyor ki bak, o da diyor ki e, yes, someone's broken in my house, have to bilmem ne. Bu ne lan? Hello yapıyor. Kapatıyorlar da suratına. Yalnız oyundaki hata. Burada takım elbiseli, burada giyim.
Oğlum sesler duyuyorum ya. Siktir. Siktir. Oha ne oldu lan? Amını sikim, kızı vurdular. İflahınızı sikeceğim sizin. Sizin amına koyduklarım, kapıyı açın lan. Tanrım kapı. Sik oğlu sik. Aileme işkence mi ediyorsunuz lan? No please God no. Allah için olmasın o. Ananı sikerim ha. Hepsi. Amına koyayım, karımı öldürmüşler. Ananı sikim, karım ölmüş. Çocuğumu vurmuşlar. Allahsızlar, kafanızı uçuracağım sizin. Sizin dünyanızı sikeceğim. Ne oluyor? <laughs> Sizin ebenizi sokacağım. Hayır, olamaz. That was, bu üç yıl önceydi. Herkes apartmanının New York'un dakikasında başladı. Öldürücü junkiler. Hakbena Fraves desinler drog. After the final, finalden sonra told Alex. I took the üç yıl önceden amına koyacağım dedim. Then finally two months ago I time dropper type to one de popuna matabas da crime family de prapın. Gördünüz mü? Mafyaya denk gelmişler. Ama sen mafyaysan ben de mafyayım koçum. Dünyanı kaydıracağım şimdi seni. Sen benim karımı çocuklarımı mı öldürdün? Çocuğumu mu öldürdün bak. Canavar var diyor. Canavar. Hmm. Hmm. Alex and B B were my only contacts in the E D A. E D A, D A. The only ones in the direct trip city one in evet. Baba. Bye bye. <laughs> Olay günü New York. Az önceye döndük. O çatıdaydı ya gerizekalı. Ha bu çocuk sırıtmayı bırakmalı bence ya. Lan Max Payne'in filmi var mıydı? Ne lan göbek yapmış.
Alex'e bakmaya gideceğim. Siktir. Bak. Olay yeri inceleme. Burada vurmuşlar adamı, sürüklemişler. Ananız. Ne dedim lan, ne dedim oğlum, ne dedim bak ben, ben biliyorum. Ananızı sikecek Max Payne şimdi sizin. Oo, pompa baretta ölmüş. Polis. Transit polis. Aman tanrım, korkmaya başladım. Hmm, bu normal mi? Aa, lan takıldım. Belki prezervatif buluruz. Tuvalet kağıdı mı? İşime yaradı. <laughs> Sifonu çekti ya. Baba izle şimdi bak. <laughs> Oo çok iyi. Ben bunları bilmiyordum. Şuna gitti ya o zaman. You really love. Anlamına koyayım. Siz ödeyin su parasını. Bir aksiyon olsun. Niye yaptım böyle bir şey? Nereye gidiyorsun? Siktir! Oha kafasından. Sikerim lan dünyanı. Siktir lan! Allah sizi. Koç. Polisin transitini öldürürsünüz değil mi? Yarrak uşakları sizi. Oo, Desert Eagle çıktı. Oo, birileri benimle kapışmak mı? Kimi vurdunuz lan yine? Oha. Polisim lan ben. Uçlar ya. Sizi kapıdan vururum lan. Açıl. Sizi ne olacak vallahi merak ediyorum ha. Hadi siktir lan. Ha, çöp kutusu. Damn. Ya damn ya. Damn ya. Şimdi yok lan bu bitmesin. Desert Eagle'ı kullanalım.
Fuck your mother. Acıdı lan, acıdı. Hayvan herif. Ne vuruyorsun? Adama pompalıyla dalsak böyle yapmaz. Siktir. Koyun. Yine bak, gördün mü? Transit'in polisini öldürmüşler. Oh my god. Niye bu oyunda bütün aynalar kırık acaba? Hayırlısı. Dünyanın en büyük crime operation'ını bulacağım hani bulunca diyor. Holy shit! Aç kapıyı da göstereyim sana ebenin amını. Sürtük. Hele bak hele. Açıl lan. Kapıyı kilitlemiş ibneler. Ama ben ne yapacağımı biliyorum. Buraya gitmek için başka bir yol bulmalıyım diyor. Buluruz Max. Sen takma kafana. Olmaz. Acaba neresi? Nereden girebiliriz? Anahtarım var mı lan? Anahtar yok. Acaba nereden girebilirim? Nereden girebilirim? Kapalı lan burası. Buradan indim değil mi ben? Acaba nereden? Asiktir, oha! Çüş! Adamı vuracaktı şerefsiz. Selamünaleyküm. Ne oldu lan burada? Sikiyorlar lan önümüzü götümüzü. Polisi aradım, gelmediler amına koyayım. Ha, tamam canım. O zaman e, kontrol room'a gitmem lazım diyor. Ne alaka? Sen böyle yanımdan mı dolaşıyorsun sürekli? Gel. Gel gel. Şu an Half-Life'da gibi hissettim ha. Yine falan gel gel. Ha tamam. Diyor ki ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun? Üst tarafta kontrol odası. Gel. E bana laf atıyorsun, sen gelmiyorsun. Bu. Allah'ım Allah'a buymuş ya. Siktir, vurdu adamı. Dünyanı sikeceğim şimdi, bekle. Nereye gittin amına koyayım? Lan o kadar da aksiyonlu girdik. Siktir lan. Yani aksiyonlu girdik. E Yat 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 yat. Tam bak. Tam burnundan vurdum. Canım azaldı, çok azaldı canım. Benim painkiller'a ihtiyacım var. Evet tamam, kontrol odasına girdik. Kilitli. Hmm. Sağa sola gidiyoruz sadece. Sadece sağa sola gidiyor. Anlaşıldı tamam. Sadece eyvallah canım. Eyvallah sağ ol. Pan ya, çok ses var burada. Lan oğlum painkiller'a ihtiyacım var. Aynı yere gidiyoruz değil mi? Lan vurdular ulan adamı, üzüldüm lan. İçimden bir şeyler gitti. Şey kimse yok mu lan? Sikerim ha. Zaten canım az. E yine kilitli. Oğlum ne saçma bir şey bu ya. Ya ben az önce ne yaptım? He, anladım. Harbi lan, dur dur, şu an aklıma geldi. Acaba ben yarım saattir koşturuyoruz gibi. Şu dede vardı ya hani bir tane. Bunlar he. Hani açılmış amına koyayım. Nereye gidiyorum ya? dört yazıyordu orada. dört yazıyordu orada. Kayboldum. Bu iki, tamam mı? dört. dört tamam, burası işte. Tüneli takip edeceğim o zaman. Hadi bakalım hayırlısı. Siktir! Allah! Allah! Zıpla! Siktir oğlum, trene dedim öldüm lan. Aptallığa bakar mısın? Lan çok acıklı ölüyorlar lan bunlar. Ya kusura bakma oğlum, baştan başlayacak ya. Ya lanet olsun.
Siktir, burası açılıyor değil mi? Anladım. Siktir ya. Siktir. Geç geç geç. Geç. Şşt, nasıl sırıtıyor pis pis. Adamına koyayım, hadi bir an önce hepsini bitirmem lazım. Al. Koş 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 koş. Ananı sikeceğim. Yine kafa. Yine headshot. Ya bıktım yani gerçekten böyle insanları bu kadar kolay öldürmekten. Niye öldürüyorsun lan adamı? Niye öldürüyorsun? Is that alright diyor bir de ya. Can var burada, can. Eşeklere bak ya. Siktir. Nasıl beyler? Beyler bu çok güzeldi, kabul edin yani şimdi. Bir geleyim oraya var ya. Bacısızlar. Hey! Seni gidi pislik zenci. Sikerim lan. Haydi o zaman. What the hell? Pompalı. Canım pompalıya pompalı yani, kusura bakma. Ölmüş! Ölmüş! Buralara geçtiğim için pek heyecanlanmıyorum ama hadi gidelim bakalım. Ah şu Alex var ya. Tren geçsin de. Haydi bak. Şifreli şifreli konuşuyorum. Söyle işte ne yapacağımı. Söyle. Ee, başka bir yolunu bulmalıyım. Nereden bileyim senin o başka yolunun ne olduğunu ben nereden bileyim ya. Saçma saçma yerlere sokuyorum bizi işte.
Hepsi de aynı kötü adam ya. Bu nedir? Bu ne saçmalıktır? Selamun aleyküm. Oğlum kurtar lan beni. Buralarda. Sarı lan öyle bir göte gelmiş ki anası amını terkim yok. Tamam anlatacağım. Halledeceğiz. Hadi o zaman. Hadi amına koyayım yürü. <clears throat> Gel. Lan ya, yarrak gelsene lan. Topuğuna sıkarım ha. Lan gelsene. İşte burası. İşte burası. Burası. Aç şu kapıyı da ben sikeyim seni. Oğlum. Biz pat sikerler işte böyle dizveymiş. Al. Mal oğlum al. Senin yanında dedektif varken sen niye önden gidiyorsun? Gerizekalı. Biz seni bir sikeceğim var ya. Bak bunu da öldürmüş bak. Siktir. Yarrak herif. Hep de bu yavaşlatılarak ölüyor lan. Canımı siktiniz ya. Bak. Anladım. Anladım beyler, anladım. Şimdi bak ne yapacağız. Dur. Önüme çıkanı sikerim bak, yeter ha. Aç lan. Anladım, bakın şimdi bak. Vallahi harbi lan bu sefer anladım. Burada az önce bak. Bak gördünüz mü? Treni süreceğiz, kapıyı kıracağız ya. Vallahi gidiyor, vallahi gidiyor. Adam elini şey yapmadan kullanıyor. Woohoo! Diyor ki işte tren böyle kullanılır. Geliyorum oğlum, geliyorum. What the hell? Aa. Niye patlamıyor bu soğuk? Oh my god.
Evet arkadaşlar, Max Payne'in bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. İyi günler. Ne yaptın ya? Oğlum niye böyle yapıyorsun ya? Evet arkadaşlar, e, Max Payne videolarımız devam edecektir. Çok uzun video olmasını istemem, sıkıcı olsun istemiyorum. E, videolar sürekli devam edecek, güncel kalacak. Bizden ayrılmayın. Görüşürüz.